Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz eşeysiz üreme olacak arkadaşlar. Eşeysiz üremeden ben bahsedeceğim. Daha sonra eşeyli üremeye geçeceğiz. Bir miktarını ben anlatacağım. Sonrasında e, Sena hocanız da anlatacak. İki videoyu izlemeyi unutmayalım. Yine her zamanki olduğu gibi, her zamanki gibi iki tane videomuz olacak bu hafta. E, vakit kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Eşeysiz üreme nedir arkadaşlar? Eşeysiz üremede cinsiyet yoktur arkadaşlar. Cinsiyet yoktur eşeysiz üremede, tek bireyden yeni canlılar oluşur arkadaşlar. Yani üreme hücreleri kullanılmaz. Herhangi bir üreme hücresi bulunmaz. Adından da anlayacağımız gibi eşeysiz üremede dişi ve erkek birey yoktur. Bu eşeysiz üremenin özellikleri nelerdir peki? Tek canlıdan yeni canlılar oluşur. Hatırlıyoruz bakın bunu. Burada aslında eşeysiz üremede bizim esas gördüğümüz olay mitozdu. Mitozda biz bundan bahsetmiştik. Bunun gibi e, mitoz sayesinde oluşan üreme şekliydi. E, oluşan canlılar ata canlı ile aynı özelliktedir. Mitozun özelliği canlılarda çeşitliliğe sebep olmaz. Evet, mitozun özelliği mitozla oluyor çünkü bu olay. Üreme hücrelerinde üreme hücreleri kullanılmaz. Az önce bahsettik. Hızlı gerçekleşir. İlkel canlılarda görülür demişiz. E, aynen öyle. Bu üreme tek hücrelilerde, mantarlarda ve bazı bitkilerde görülür demişiz. Şimdi arkadaşlar tek hücreli adam zaten mitoz bölünme geçirir. Bölünme geçirmesi sonucunda iki tane yeni hücre oluşacaktır. İşte bunun adı eşeysiz üreme ya da e, örneğin bir canlıyı kesersiniz. E, kestiğiniz yerden kendini onaracaktır. E, iki parçası da kendini ayrı ayrı onaracaktır. Yine mitoz sayesinde kendini ayrı ayrı onardığı için iki yeni birey meydana gelecektir. Bu eşeysiz üremenin e, kendi içerisinde farklı farklı türleri var. Hemen geçelim. Eşeysiz üreme çeşitlerimiz nelerdi arkadaşlar? Eşeysiz üreme çeşitlerimizden birincisi bölünme. Bu bildiğimiz mitoz bölünmenin aynısı arkadaşlar. Tek hücrelilerde görülür. Yeterli olgunluğa ulaşmış canlı ikiye bölünerek iki yeni canlıyı oluşturur. Bakın şu bizim amipimiz olsun arkadaşlar. Bu amip yeterli olgunluğa ulaştığı zaman ikiye bölünüyor. Mitozla ikiye bölünüyor. Yeni iki tane canlı oluşturuyor. Bildiğimiz üzere mitoz sonucunda oluşan hücreler ata hücrenin tamamen aynısıydı. Birbirinin tamamen aynısıydı. Buradaki şu birinci Amipimizle şu ikinci amiplerimiz, bunların hepsinin genetik yapısı aynı olacak. Buna bölünme diyoruz. Bakterilerde paramesyumda, yani terlik hayvanda, öglenada, amipte görülür arkadaşlar. Tomurcuklanma dediğimiz kavram ise şimdi ana canlının, ana canlının vücudunda küçük bir çıkıntı oluşuyor arkadaşlar. Bu çıkıntı zamanla büyür, gelişir ve ana canlıdan ayrılabilir, ayrılmayabilir. Ayrılıp yeni canlı da oluşturabilir. Ayrılmayıp birlikte yaşayıp iki farklı canlı da olabilirler. Örneğin mesela bira mayası, hidra, deniz anası, mercanlarda görülür arkadaşlar. Bakın şu bir bira mayasını çizmeye çalıştım size. Bira mayasında önce burada bir tomurcuk oluşuyor. Oluşan tomurcuk ayrılıyor zamanla. Bu ayrılmayıp bira mayasının üzerinde böyle de devam edebilirdi. Ama sonuçta ikisi de ayrı ayrı mayalar. Mesela hidra dediğimiz e, canlı şekli buna benzer. Şeklim çok iyi olmamakla beraber çizmeye çalıştım. Hidra da aynı kendi gövdesi üzerinde küçük bir tomurcukla minik bir hidra oluşturmuş. Fakat bu ayrılmamış gördüğünüz gibi. Ama buradaki bira mayamızdaki minik mayamız ayrılmıştı arkadaşlar. Bunun adı tomurcuklanma ile üreme. Önce bir tomurcuk oluşuyor. Bu tomurcuk büyüyor, gelişiyor. Ee, yeni bir e, canlı oluşturuyor. Biz buna tomurcuklanma ile üreme diyoruz arkadaşlar. Geliyoruz diğerine. Üçüncüsü rejenerasyonla, yani yenilenme ile üreme arkadaşlar. Bu rejenerasyonla üreme, yine bakın arkadaşlar bunların hepsinde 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 eşeysiz üremenin tamamında mitoz, mitoz, mitoz. Buna dikkat edeceğiz. Rejenerasyonla üreme, yani yenilenme ile üremede hayvanlarda kopar, kopan bir parçanın yerine e, yenisinin gelmesi olayına biz daha öncesinde ne demiştik? Rejenerasyon demiştik. Rejenerasyon dediğimiz şey mesela yaranızın iyileşmesi bir rejenerasyondur. Yani e, orayı rejenere ediyor vücut. Ama belli hayvanlarda bu çok daha gelişmiştir. Örneğin kertenkelenin kuyruğu kopuyor, yenisi geliyor. Ama sizin e, parmağınız kopsa yenisi gelmez, öyle bir şey yok. Yaranın iyileşmesi de bir rejenere olmadır. Şimdi siz hayvandan kopan parçaların her biri yeni birer canlı oluşturuyorsa buna rejenerasyonla üreme dersiniz. Kopan kısımlardan yeni bir canlı meydana gelirse bu, biz buna rejenerasyonla üreme diyoruz. Nasıl? Bir solucanımız var şurada diyelim. Halkalı solucan. Sen bunu ortadan ikiye kestiğinde iki tane ayrı solucan oluşuyorsa işte bu rejenerasyonla üremedir. Eğer sen buradan kestin, burası yaşamıyor, burası yaşıyorsa bunun adı rejenerasyondur. Ee, tabii halkalı solucan ne kadar bölerseniz bölün o kadar fazla canlı elde edeceksiniz, yeni canlı. Peki kimlerde görülür? Omurgasız canlılarda görülür arkadaşlar. Deniz yıldızı, planaria, bunun adı yassı solucandır arkadaşlar.
Ve toprak solucanıdır görülen canlılar. Bunu çoğaltabiliriz. Mesela insanlarda yaranın iyileşmesi az önce bahsettiğim rejenerasyondur. Ya da kertenkelenin kopan kuyruğunun iyileşmesi rejenerasyondur arkadaşlar. Ama bakın unutmayalım, bu rejenerasyon bir üreme değildir. Niye? Bunu çok karıştırıyorlar. Kertenkelenin kopan kuyruğunun iyileşmesi, kuyruğun yerine yenisinin gelmesi rejenerasyondur. Evet, ama kuyruktan yeni bir kertenkele çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmadığı için bu bir üreme değildir. Yani kuyruk yeniden çıkıyor fakat kuyruk kendisine yeni bir kertenkele oluşturmuyor. O kuyruk orada bir süre hareket ettikten sonra e, ölüyor, cansızlaşıyor. O zaten düşmanlarını aldatmak için yaptığı bir savunma sistemiydi. Şimdi bakın arkadaşlar, bu arkadaş bizim planaryamız. Planaryamız, planarya yazdık. Planaryamız neydi bunun adı? Yassı solucanımızdı. Bakın planaryayı enine üçe böldüğümüzde üç tane yeni planaryamız oluşur arkadaşlar. İşte bunun adı rejenerasyonla, yani yenilenme ile üreme arkadaşlar. Karıştırmayalım, kertenkelenin, tekrar ediyorum, kopan kuyruğunun yenilenmesi, yerine yenisinin çıkması, çıkması rejenerasyondur. Fakat üreme değildir. Bunu sakın ha sakın unutmayalım arkadaşlar. Şimdi gelelim vejetatif üreme. Ee, bunu farkına varmadan ya da farkında, farkına vararak bir şekilde yapmışsınızdır. Vejetatif üreme nedir? Örneğin bahçeniz var. Ee, saksıda gül falan büyütüyorsunuz diyelim. Bu gülün dalından küçük bir parça kestiniz. Ayrı bir saksıya diktiniz. Yeni bir gül elde ettiniz. Oradaki diktiğiniz parça büyüdü. Yeni bir gül oluştu. İşte bunun adı vejetatif üreme. Ya da patatesin, patatesin e, o yumru gövdesinin birini aldınız, toprağın altına gömdünüz. Tekrar yeni bir patates oluştu. İşte bunun adı vejetatif üreme. Ya da çileğin e, sürgün dalları yere değdiği zaman yeni bir çilek oluştu. İşte bunun adı vejetatif üreme. Neymiş peki vejetatif üreme? Bitkilerin dal, yaprak, kök gibi kısımlarından yeni bitki oluşmasına biz vejetatif üreme diyoruz. Menekşe, söğüt, kavak, gül, asma, muz, çilek bu şekilde ürer arkadaşlar. Bu bitkilerin tohumunun olmadığı için bu şekilde çoğalmasını sağlıyor. Yani tohum olmayan bitkilerin bu şekilde çoğalmasını sağlıyor. Bir de sporla üreme var. Sporla üreme e, şapkalı mantarlar. Eğer bunu duyun, aklınızda kulağınızın bir, bir yerinde böyle bir kulağınıza çalınsın. Şapkalı mantar, eğrelti otu, karayosunları sporla ürerler arkadaşlar. Spor dediğimiz şey özel e, üreme hücreleri diyebiliriz biz buna. Bu hücre toprağa düştüğü zaman e, çimleniyor, büyüyor, mitozla e, yeni bir canlı oluşturuyor arkadaşlar. Tohuma benzer ama tohum gibi değil ama.
Şimdi vejetatif üreme neymiş? Bir kavağın dalını aldın, toprağa diktin, yeni bir kavak oluşturdun. Ya da bir gülün yaprağını aldın, diktin, tekrar gül elde ettin. Vejetatif üreme diyoruz ona. Evet, gelelim arkadaşlar eşeyli üremeye. Şimdi eşeyli üremede <clears throat> bitkilerde üreme, büyüme ve gelişmeden bahsedeceğim ben. Hayvanları diğer hocamız Sena hocamız bahsedecek arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi eşeyli üremede bizim ihtiyacımız olan iki şey var. Bir dişi, bir de erkek birey olması lazım. İki cinsiyet olması lazım. Şimdi bitkilerde de eşeyli üreme vardır. Bitkilerde üreme, büyüme ve gelişme dediğimizde, şimdi bitkilere baktığımız zaman biz bitkileri öncelikle ikiye ayrılacağız, ayıracağız. Bir, çiçeksiz bitkiler, ikincisi çiçekli bitkiler. Peki nedir bu çiçeksiz bitkiler? Adından da anlaşılacağı gibi çiçeği bulunmayan bitkilere biz çiçeksiz bitkiler diyoruz. Çiçeği bulunmayan, tohum oluşturamayan bitkilerdir arkadaşlar. Çiçeksiz bitkilerde eşeyli ve eşeysiz üreme ikisi, ikisi de görülebilir duruma göre. Yani e, bitkiden bitkiye değişiklik göstermek kaydıyla eşeyli ve eşeysiz üreyebilir bu çiçeksiz bitkiler. Nedir bunlar peki? Arkadaşlar karayosunları, su yosunları, eğrelti otları, at kuyruğu, kibrit otu, ciğer otu. Bunlar çiçeksiz bitkilerdir arkadaşlar. Yani eşeyli ve eşeysiz üreyebilirler bunlar. Bunu unutmayalım. Çiçeksiz bitkiler <clears throat> çiçeklilere göre daha az gelişmiştir arkadaşlar. Nasıl daha az gelişmiştir? Çünkü çiçekli bitkilerin e, üzerinde dişi ve e, erkek or- üreme organları vardır. E, çiçeksiz bitkilerde bunu göremediğin için, artı eşeysiz de üreyebildikleri için bu daha az gelişmiş olmalarının bir göstergesi arkadaşlar. Peki gelelim hemen çiçekli bitkilere. Çiçekli bitkiler adı üstünde çiçeği olan bitkilerdi. Ee, çiçekli bitkilerde üreme organımız bizim çiçeklerdi arkadaşlar. Peki bu çiçek nedir? Kısımları nelerdir? Hemen hemen bir bakalım çiçek nedir? Kısımları nelerdir? Çiçek kısımlarına baktığımız zaman taç yaprağımız var. Bakın arkadaşlar, sapı yeşil kısmına biz çanak yaprak, buranın adı çiçek sapı. Çiçek sapıyla yumurtalığın birbirine bağlandığı noktadaki yere biz çiçek taplası diyoruz arkadaşlar. Çiçeğe baktığımızda renkli görünen, albenili olan, böyle rengarenk kırmızı, mavi e, tarzda açan yerlere biz taç yaprak diyoruz arkadaşlar. Ve çiçeğe çok dikkatli bakarsanız içerisinde şöyle bir yapı göreceksiniz arkadaşlar. Burası erkek ve dişi organ.
Şu dişi organımız arkadaşlar. Dişicik tepemiz var bir. Dişicik borumuz var. Yumurtalığımız var. Burada dişi organı oluşturuyor arkadaşlar. Başçık, sapçık burada erkek organımızı oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker açıklayacağız arkadaşlar. Hemen gelelim. Hemen gelelim açıklayalım. Şurada dursun bu. Çiçek sapı. Çiçek sapımız. Çiçeğin bitkinin gövdesine bağlanmasını sağlayan yerdir arkadaşlar. Çok kısa. Ee, çiçek tablası dediğimiz yer çiçeğin diğer kısımlarının üzerinde bulunduğu kısımdır. Yani bakın çiçek tablası dediğimiz yer burası. Çiçeğin diğer kısımlarının bunun üzerinde olduğunu e, söyledik. Yani çiçeğin kalan bütün kısımları bu çiçek tablası üzerine yerleşmiş arkadaşlar. Evet. E, çanak yaprak. Arkadaşlar çanak yaprağımız yeşil renklidir. Yeşil renkli olduğu için e, fotosentez yapabilir. Fotosentez yapabilen kısımdır. Tomurcuk halindeyken çiçek açmamış haldeyken çiçeği dış etkilere karşı korur. Unutmamanız gereken en önemli özelliklerinden üç tanesi yeşil renklidir, fotosentez yapar ve tomurcuk halindeyken dış etkilere karşı korur. Dıştaki yeşil, yeşil renkli yaprak arkadaşlar. Taç yaprak çiçeğin renkli kısmı arkadaşlar. Canlı renkleriyle böcekleri çekmeye ve tozlaşmaya, tozlaşmaya yardımcı olmaya yarıyor. Yani canlı bir rengi vardır, böyle böceklerin, kuşların ilgisini çeker. Bundan dolayı kuşlar ve böcekler merak eder o canlı renginden dolayı. Ee, to- buraya gelerek tozlaşmaya yardımcı olurlar arkadaşlar. Ve bu taç yaprağımız erkek ve dişi organımızın etrafını sarar arkadaşlar. Gelelim erkek organımıza. Erkek organ hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz erkek organ arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz yapı bizim dişi organımız. Bu erkek organ çiçekte. Şu da dişi organ arkadaşlar. Şimdi erkek organ nasıl bir şey? Ben şuraya kısaca hemen minik bir tane çizeyim. Erkek organın şöyle bir yapısı var. Şurası başçık, şurası sapçık arkadaşlar. Erkek organ için. Başçık ve sapçık olmak üzere iki kısımdan oluşur. Başçık çiçek tozlarının, polenlerin bulunduğu kısımdır. Bakın polenler bizim başçık kısmımızda bulunuyor. Şurada. Şurası sapçık ya arkadaşlar. Şurası başçık. Burada polenlerimiz bulunuyor. Üreme hücrelerimiz bulunuyor. Çiçeklerin üreme hücreleri bulunuyor. Ve e, bu polen dediğimiz şey de çiçeklerin üreme hücresi. Sapçık da bunu çiçeğin gövdesine bağlıyor. Yani taşıyor onu.
Peki dişi organımız neydi? Dişi organa gelelim. Dişi organımız üç kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Bu üç kısmımız ne peki? Şimdi bir dişicik tepemiz var. Ben hemen göstereyim tekrar şeklimizden. Dişicik tepesi, dişicik borusu ve yumurtalık. Bakalım. Dişicik tepesi, dişicik borusu ve şurası da şu gördüğümüz yerde yumurtalık. Üç kısımdan oluşuyor. Dişicik tepesi polenlerin dişi üreme organına yerleştiği ilk kısımdır arkadaşlar. Burası nemli yapışkan bir haldedir. Bu yüzden bu neminden, e, yapışkanından dolayı poleni tutmaya yarar. Dişicik borusu dediğimizde bu tutulan polenlerin içerisindeki e, kalıtsal maddenin, kalıtsal maddenin, polenlerin içerisinde de kalıtsal madde var. Bu kalıtsal maddenin yumurtalığa taşındığı yerdir. Bakın buraya geliyor polen. Polenin içerisindeki kalıtsal madde buradan yumurtalığa taşınıyor. İşte bu taşınan yere biz dişicik borusu diyoruz. Yumurtalık içerisinde bir ya da birkaç tane tohum taslağı bulunabilir arkadaşlar. Ee, bu sebepten sizin poleniniz bir ya da birkaç tanesini birden dölle edebilir. Diğerleri besin içinde, yumurtanın beslenmesi içinde, zigotun beslenmesi içinde kullanılabilir. Tohum taslağının içerisinde dişi üreme hücresi yumurta yer alır. Bir notumuz var arkadaşlar. Bazı çiçeklerde bu gördüğümüz şu altı kısımda, bakın şu gördüğümüz yapı bir tam çiçeğin yapısı arkadaşlar. Tam çiçek. Eğer çiçeğimiz erkek dişi organ, taç yaprak, çanak yaprak, çiçek sapı, çiçek tablası bunların tamamını bulunduruyorsa bu çiçeğimizin adı tam çiçek arkadaşlar. Eğer bunlardan bazılarını, birini ya da birkaçını bulundurmuyorsa, örneğin ee, çanak yaprağı ya da taç yaprağı ikisinden birisi yoktur. Ya da erkek organı yoktur. Bu eksik çiçektir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Gelelim. Peki arkadaşlar, tozlaşma dedik. Nedir bu tozlaşma? Arkadaşlar polenlerin, polenlerin rüzgar, su, hayvanlar ve böcekler aracılığıyla dişicik borusu vardı ya, dişicik tepesi, dişicik tepesine gelmesi olayına biz tozlaşma diyoruz. Şu görmüş olduğumuz dişicik tepemize gelmesi olayına biz tozlaşma diyoruz. Buraya gelen polen az önce söyledik. Hani nemli bir yapıya sahipti, yapışmasını sağlıyordu. Yapışkan nemli bir yapı. İşte bu yapışkan yapı, nemli yapı sayesinde polen çatlar. Çatladıktan sonra polen tüpünü oluşturur. Aşağıya doğru. Aşağıya doğru bir polen tüpü oluşur.
Şuradan aşağıya bir polen tüpü oluşur böyle. Burada polen çatlar, şöyle bir polen tüpünü oluşturur. İşte bu oluşan polen tüpünden kalıtsal madde yumurtalığa iletilir. Buradaki polen tüpümüzden kalıtsal maddemiz buradan yumurtalığa iletiliyor arkadaşlar. Peki döllenme olayı nedir? İşte bu kalıtsal maddenin yumurtalığa iletilmesi olayına döllenme diyoruz. Yani polen çekirdeğinin yumurtalığa ulaşıp yumurtayla birleşmesi olayına biz döllenme diyoruz. Döllenme olayında da döllenmiş yumurtaya da zigot diyoruz arkadaşlar. Peki meyve nedir? Bizim bu döllenmiş zigotumuzun gelişip etrafının etlenip oluşturduğu yapıya biz meyve diyoruz arkadaşlar. Yani yumurtalık kısmı gelişerek meyveyi oluşturur. Etrafı da etlenir. Meyve oluşumundan önce tohum meydana gelir. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi burada dişicik borusundan biz yumurtalı, yumurtalı, yumurtayı dölledik. Dölledikten sonra şimdi bu çiçek döküldükten sonra bazı hani ağaçlar çiçek falan döker. Bunun etrafı etlenir arkadaşlar. Meyve oluşur. Ve bu çekirdek hala içerisinde kalır. E sonuçta biz meyve oluşumundan önce döllendiğini gördük. Döllenme olayı meyve oluşumundan önce gerçekleşti. Döllenmiş bir yumurtamız var meyvenin içerisinde şu anda. Meyveyi daha sonra tüketiyoruz. Hayvanlar yiyor ya da düşüyor ağaçtan. Düştükten sonra meyvemiz toprakla e, buluşuyor. Tohum toprakta çimlenmeye başlıyor daha sonra. Şimdi meyve oluşmadan, meyve oluşumundan önce tohum meydana gelir. Bunu buradan biraz sonra açıklayacağız. Önce zigotumuz oluşuyor. Döllenmiş yumurta, embriyo, tohum, meyve. Şimdi tohum dediğimiz ne? Meyve olgunlaştıktan sonra, sonra toprağa dönen tohum uygun şartlar sağlandığında kendi kendine çimlenecek arkadaşlar. Kendi kendine çimlenip e, yeni bir bitkiyi oluşturacak. Ben onu da e, kendimce şemasını çizdim. Onu da hemen açıklayacağım size. Şimdi arkadaşlar. Şimdi biz şurada tozlaşma dedik. Tozlaşma burada dişicik borusundan gelen polenin e, kalıtsal maddesi. Buradan dölledi yumurtayı. Yumurtayı dölleyince ne oluşuyor? Zigot oluşuyor arkadaşlar. Zigot oluştu. Zigot zamanla gelişti. Embriyoyu oluşturdu. Embriyo gelişerek etrafı da meyve, etrafı da etlenerek meyveyi oluşturdu. Bu meyvemiz tüketildi, kuş yedi, kurt yedi, insan yedi, artık ne tükettiyse belki de çürüdü. Sonra toprakla bizim tohumumuz toprakla buluştu arkadaşlar. Tohumumuz toprakla buluşunca Bizim tohumumuzun çimlenmesi için toprakta üç şeye ihtiyacımız var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Tohumun çimlenmesi için N O S'a ihtiyacımız var. N O S. Peki nedir? Nem, oksijen, sıcaklık. Ya da e, tersten son diye de okuyabilirsiniz bunu. Son da diyebilirsiniz. Ben N O S diyorum. N O S'a ihtiyacı var. Çünkü hayatı bitti. Bittiği için son diyebilirsiniz tersten okuyup. Ya da e, hayatı bitti, daha sonra canlanmak için N O S'a ihtiyacı var. E, sizin kodlamanıza bağlı. Yani N, nem, O oksijen, S de sıcaklık. Bu üçü varsa bizim tohumumuz çimlenebilir arkadaşlar. Bu tohumumuzun bulunduğu ortamda demek ki nemimiz, oksijenimiz ve sıcaklığımız uygun ki bir çimlenme olayı gerçekleşiyor. Çimlenmeden sonra yetişkin bitkimiz, yetişkin bitkimizin çiçeğinde de yine tekrar tozlaşma, tekrar zigot, tekrar embriyo. Bu döngü böyle gidiyor arkadaşlar. Peki bu tozlaşma olayı, bu tohumun çimlenmesi olayı, tohumun taşınması olayı nasıl gerçekleşir? Arkadaşlar kuşlar, hayvanlar, e, mesela bitki yerler, tüketirler, taşırlar, rüzgar taşıyabilir, insanlar taşıyabilir. Tozlaşmada ve tohumun taşınmasında birçok faktör vardır. Akarsular taşıyabilir. E, doğal nedenlerden dolayı taşınabilir arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadardı. E, bana vakit ayırıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, evde kalalım, biraz daha sabredelim. Her şey çok güzel olacak. Her şey iyiye gidecek inşallah. Vaka sayımızdaki e, düşüş ve iyileşen sayımızdaki artış hızla devam ediyor. Hepinize ayrı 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 çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Evde kalın.